Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Hem Brawl Pass'ten kazandığımız büyük kutular var. on bir tane büyük kutumuz var. Bunları açacağız. Hem de arkadaşlar dükkanda bize sunulan günlük fırsatlar var. Özel fırsatlar var. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle sağa doğru gelelim. Buradan yıldız güçlerimizle beraber arkadaşlar bize sunulan fırsatlar var, kutular var. Bunları ne yapacağız? Zaten süreleri de azaldı arkadaşlar. Bunları sırasıyla açacağız. Evet, bunların süreleri de azaldı arkadaşlar. Kutuların süreleri. İsterseniz hemen mega kutumuzdan başlayalım. Evet. bin beş yüz yıldız gücüne ne yaptık? Mega kutumuzu aldık. Açıyorum arkadaşlar. İnşallah bundan bir karakter çıkarabiliyoruz. Açıyorum. Açtım. altı yaz. beş yazdı. Bunlardan arkadaşlar pek ümidim yok zaten. Bakalım şimdi bu teklifi de alalım. üç bin yıldız gücüne arkadaşlar yıldız puanına ne yapalım? Bunu alalım. Evet, iki tane mega kutumuz var. Birincisini açıyorum. Açtım arkadaşlar. Yine beş yazdı. Bakalım arkadaşlar bugün kutu açılımlarından karakter çıkarabilecek miyiz? Evet. Diğer mega kutumuz karşımızda. İnşallah bundan arkadaşlar bir karakter çıkarabiliyoruz. Açıyorum. Açtım. altı yazdı arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım. Şimdiden heyecan bastı arkadaşlar beni. Bakalım. Karakter mi geliyor? Evet. Bir yanıp sönmeye başladı arkadaşlar. Evet. Hazır mıyız? Açıyorum. Açtım. Evet. Gizemli Tara arkadaşlar karşımızda. Evet, ne yaptık? Üçüncü mega kutumuzdan Tara'yı çıkardık arkadaşlar. Gizemli ve arkadaşlar efsanevi hiçbir savaşçım yok. Gizemlilere de ne yapmış olduk? Böylece başlamış olduk. Evet, gizemlilerden ilk savaşçımız Tara arkadaşlar. Tara bizim yirmi sekizinci savaşçımız. Evet, burada bir de arkadaşlar büyük kutumuz var. İsterseniz onu da açalım. Hemen açıyorum. Bundan zaten pek ümidim yoktu arkadaşlar. Evet, bu kutumuzda ne oldu? Boş çıktı. Şöyle dükkana bakalım. Bizim alabileceğimiz, açabileceğimiz arkadaşlar herhangi bir şey yok. Bu fırsatı şu an değerlendirmek istemiyorum. Hemen arkadaşlar Brawl Pass yoluna gidelim. Burada biriktirdiğimiz on bir tane arkadaşlar büyük kutumuz var. Hemen onları da açalım. Evet, ilk büyük kutumuz karşımızda. Açıyorum. Açtım. üç yazdı.
Evet. Birinci kutumuz boş çıktı arkadaşlar. Bakalım ikinci kutumuzdan bir şey çıkarabilecek miyiz? Açıyorum. Haydi bismillah. Evet. Hadi bir yanıp sön. Evet. İkinci kutumuzda da arkadaşlar herhangi bir şey yok. Hemen üçüncü kutumuzu açalım. Haydi. kırk altı altın. Evet. Bunda da bir şey yok arkadaşlar. Hemen diğer kutumuzu açalım. Dördüncü arkadaşlar. Tıkladım. Evet. Hadi bir yanıp sön. Evet. Bu kutu da boş arkadaşlar. Büyük kutulardan zaten pek ümidim yoktu arkadaşlar. Bakalım çıkarsa sürpriz olacak. Tıklıyorum. Açıyorum. Açtım. Evet. Bunda da herhangi bir şey yok. Arkadaşlar çoğu videolarda izliyorum. İsterseniz şöyle yapalım. Savaşçılara bir girelim. Evet. Karakter çıkarma taktiği diyorlar ya arkadaşlar. Biz çıkmayan <laughs> karakterlere isterseniz ne yapalım? Bir tıklayalım. Mesela biz ne istiyoruz arkadaşlar? Ben Leon istiyorum. Leon'a tıklayalım. Evet. Crow'a tıklayalım. Sandy'ye tıklayalım. Spike'a tıklayalım arkadaşlar. Efsanevilere. Sprout.
Nature.
Gizemlilerden. Evet, çıkmayanlara şöyle bir tıklayalım arkadaşlar. Max'e tıklayalım. Gene'ye. Bir de Mortis'e arkadaşlar, gizemli. Evet. Şimdi tekrardan arkadaşlar Brawl Pass'e gidelim. Evet, büyük kutumuzu açalım. Büyük arkadaşlar, büyük kutulardan karakter çıkarma taktiği. Bakalım arkadaşlar bu taktik işe yarayacak mı? Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Evet. O videolar arkadaşlar zaten komedi olsun diye izliyorum. Çoğu kişi zaten videolarını izlemek için arkadaşlar e, ilgi çekici başlıklar atıp sizleri ne yapıyorlar? Kandırıyorlar arkadaşlar. Taktik olsa zaten herkes ne yapar? İstediği karakteri çıkarabilir. Evet. Büyük kutumuzu açmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım bundan bir karakter gel. Evet. Büyük kutularımız arkadaşlar bomboş. Hiçbir şey çıkmıyor. dört kutumuz kaldı. Bakalım bundan yetmiş dokuz altın. Evet, bu kutumuz da boş. Geriye kaldı arkadaşlar üç kutumuz. Bakalım bunlardan herhangi bir şey çıkarabilecek miyiz? Evet, bunlardan arkadaşlar herhangi bir şey çıkarabilecek miyiz? Açıyorum. Açtım.
iki yazdı. Allah Allah. Hiç yazmasaydı bari. iki yazdı arkadaşlar. Evet. iki kutumuz kaldı. Evet, bunları da açalım. üç yazdı. on bir kutu arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöp. Hiçbir şey büyük kutulardan. Bu son kutu, bakalım bundan herhangi bir şey çıkarabilecek miyiz? Evet, son kutumuz arkadaşlar. Hadi inşallah bundan bir karakter çıkarmayı umuyorum. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Evet. Bu kutudan da bir şey çıkaramadık. Evet, bize efsanevi yok arkadaşlar. Evet. Oyunun bize garezi var arkadaşlar. Karakter vermiyor bize. O kadar arkadaşlar kutu açmamıza rağmen karakter çıkarmada gerçekten çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Evet, isterseniz arkadaşlar gizemli savaşçımız, yeni çıkardığımız gizemli savaşçımız. Şöyle arkadaşlar Tara'yı bir alalım. Evet, Tara gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, gizemli savaşçı. İsterseniz onu arkadaşlar tek hesaplaşmada ne yapalım? Deneyelim. Evet, yeni savaşçımızı tek hesaplaşmayla bir maç yapalım arkadaşlar. Haydi Tara. Güzel. İntikamımızı almış olduk arkadaşlar. Oo. Şimdi beleşçiler arkadaşlar üstümüze gelecek. Gel bari. Aferin. Çok güzel. dört kişi kaldık. üç. Evet. El Primo ile baş başa kaldık arkadaşlar. Şimdi önüme geçecek büyük ihtimal. Şöyle bakalım. El Primo büyük bir fırsatı kaçırdı arkadaşlar.
Evet. Tara'yla arkadaşlar ne yaptık? İlk savaşımızı kazandık. Evet. Çok güzel. Evet, çıkışı gerçekleştirelim. Evet, böylece ne yapmış olduk arkadaşlar? Videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu kutu açılımından da arkadaşlar gizemli savaşçı Tara'yı ne yaptık? Çıkardık. Efsanevi bekliyordum ama arkadaşlar efsanevi çıkarmada gerçekten hiç şansımız yok arkadaşlar. Gizemlilerden de bir tane gizemlimiz oldu. İnşallah diğer kutu açılımlarında arkadaşlar efsanevi karakter çıkarmayı umuyoruz arkadaşlar. Pek şansımız yok ama İnşallah ilerideki kutu açılımlarında şansımız döner. Evet, böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Son olarak sizlere bir hatırlatmam var arkadaşlar. beş bin aboneye özel arkadaşlar yeni bir çekilişimiz var. beş bin aboneye ulaştığımız an çekiliş yapıp beş kişiye ne yapacağız arkadaşlar? Brawl Pass hediye edeceğiz. Bu çekilişe de katılırsanız arkadaşlar sizler için yararlı olacaktır. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da arkadaşlar bunu duyurursanız mutlu oluruz. Yeni bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Büyümede arkadaşlar bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın altına güzel yorumlar yazmayı ve arkadaşlar bu kanal için tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çünkü tüm bildirimleri açtığınız zaman yeni video attığımız zaman arkadaşlar sizlere bildirim olarak gelecektir. Evet, tüm bildirimleri açarsanız video attığımızda da bildirim geldiğinde de arkadaşlar videoları izleyip like atarsanız çok mutlu oluruz. Evet, böylece arkadaşlar videomuzu bitirmiş olduk. Başka bir Brawl Stars videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.